Arkadaşlar merhabalar. Bugün 26 Eylül 2024 Perşembe. Ben Bahattin Çağdaş. Biraz önce bir WhatsApp grubunda bir kişi <clears throat> şey yazmış. Hakan Şükür mağdurları beni bulsun diye. Ben dedim ki, yani olayı daha önceden de biliyorum. Dedim ki böyle böyle, peki tutuyorsunuz dedim buradan. Adamın orada eli kolu bağlı. Yani düşmüş adam orada, değil mi? Tutuyorsunuz ana avrat, kızına, çocuğuna, karısına küfür ediyorsunuz. Sonradan da mağdurları oynuyorsunuz dedim. Peki bu adamın mağduriyeti ne olacak? Bu adamın eli kolu bağlı orada. Ve hakkında bir mahkeme kararı da yok dedim. Tamam mı? Bunun üzerine bu at hırsızı köpürdü. Köpürmeye başladı abi. Ana avrat dümdüz gitmeye başladı. Şöyle bakalım. Önce bir yazılı olarak şey yapmış. Sadece küfür. Bağıran bir adam yani. Derin devlet artık nerede kullanıyorsa bu adamları. Sonradan şahsileştirdi. Ben de aynen iade ediyorum dedim. Aynen iade ediyorum dedim. Ondan sonra şöyle evet. Bir de şu pislik ses kayıtlarını dinleyelim. İğrenç.
Geldi mahkemeye mi çıktı da yok ulan adamın hakkında mahkeme kararı. Yavşak! Sen ne konuşuyorsun lan? Şerefsiz! Adamın babası da Hakan Şükür'e yardım ve yataklıktan ceza verdiler.
Kime vermediler ki?
Ne anlatıyorsun lan sen? Allahsız kitapsız! Nerede ne kadar FETÖ'cü varsa avradının amına koyayım.
Bu işte.
FETÖ'yü savunan, Hakan Şükür'ü savunanın da amına koyayım.
Of of of.
Sen kimsin lan orospunun evladı? Kimsin lan sen?
Bak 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 bak. Yani şimdi arkadaşlar ne diyecektim? Yani bu nasıl bir üsluptur abi? Yani %100 haklı olsan bile sakinliğini koruyacaksın, tamam mı? Satrançta olduğu gibi bir taş sen uzatıyorsan, oynuyorsan bir taş da ben oynayacağım. Bir sen bir ben. Yani bu küfür etmenin, bağırmanın, sesini yükseltmenin şeyi ne yani? Konuya etkisi nedir? Ben diyorum ki Hakan Şükür hakkında bir mahkeme kararı yok diyorum. Sen de varsa çıkartır gösterirsin. Gösterirsin ve ben de özür dilerim, değil mi? Efendim babasını tutuklamışlar. Babasını tutuklamış olabilirler. Tutuklamadıkları kalmadı. Sonra çıkartıldı, edildi, eğildi. Siz ki işte gördünüz Bekir Bozdağ, o dönemin Adalet Bakanı, kolilerle şey gönderdi Amerika'ya. Sözde belge gönderdi. Ses seda yok. Üzerinden bak neredeyse 10 sene geçecek. Ki Bunlar dediler ki mesela gelin bizi uluslararası şeyde yargılayın dediler mahkemede. Yine kimseden ses yok. Yani biz hakkaniyet adına bir şey söylüyoruz. Bu at hırsızı, tamam mı? Devlet bunu artık nerelerde kullanıyorsa kalkıp böyle bu şekilde işte olayı yaygaraya getirmeye çalışıyor. Evet, bu konuyla ilgili bir video yapmam lazım benim. Tekrar ki yaptım. 3 sene önce de yapmıştım. Evet, 26, bugün tarih 26 Eylül 2024 Perşembe, ben Bahattin Çağdaş. Abi ne işte böyle adamları kullanıyorlar ya. Neyse. Kolay gelsin.